Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft çekiyoruz. Minecraft Pocket Edition'da işte görüyorsunuz köpek modumuz, shader modumuz, her şeyimiz var. Öncelikle bu bonus chest'imizi kıralım. Gelecek bölümlerde nasıl mod yaptığımı falan göstereceğim size arkadaşlar. Şu köpek buradan çekilsin. Ha. Şimdi bu köpeğe bakalım neler gelmiş bize. Kemik gelmiş arkadaşlar. Evcilleştirelim köpeklerimizi. Evet. Bu köpeği evcilleştirmeyeceğim. Bu köpeği evcilleştireceğim. Sonra bu köpeği evcilleştireceğim. Bu köpeğin adını Bulut koyacağım. Evet. Başka başka köpekler var mı buralarda? Başka güzel köpek yok arkadaşlar. Çeşit çeşit köpekler var, görüyorsunuz. Shader'ımız da güzel olduğunu düşünüyorum ben. Şu an size suyu göstereceğim arkadaşlar. Köpek saldırsın var mı? Yok, şu tilkiye saldırtıracağım. Bir şey yok. Neyse kaçsın o. Şu ineğe saldırtıralım arkadaşlar. Bunlar, bu köpekler çok güçlü arkadaşlar. Öldürsenize lan. Suya düştüler. Oğlum su görünmüyor lan. Gel hadi. Köpekler orada kaldı. Şuraları kıralım. O köpekler ölüyor. Hayır. Allah, köpek öldü. Köpekler de ölecek yakında. Gidelim, neyse boş verin köpekler. Zaten bir sürü kemiğimiz var. Su falan da yok ya buralarda. Bakalım köpekler gelmiş mi? Aa, çapar gelmiş. Bu adını da gece koydum. Maalesef Bulut mefta oldu arkadaşlar. Gezelim bakalım, güzel güzel yerler var mı ya? Koyun da bulsak arkadaşlar yatak yaparız da. Koyun yok hiç. Koca ormanda koyun koymamışlar. Bakalım şöyle etrafımıza. Oyun biraz kasıyor ama. Oh! Ne oldu lan? Ah! Yabani meyve. Artık. Aa, ben de ne oluyor diyorum ya, korktum bir ya. Şöyle gezelim bakalım.
Arkadaşlar ev yapmaya başlayalım isterseniz. Bakalım. Baltamız var bir tane. Evimizi boşaltalım bir. Şu ekmeği bırakalım. Balta kalsın. Bunu da bırakalım. Bunu da. Daha sonra bunu da. Elmayı da bırakalım. Bunu şuraya koyalım. Önce isterseniz arkadaşlar taş kazma falan yapalım. Şu mağaraya girmeyi düşünüyorum. İnşallah canavar falan gelmez, yaratık. Arkadaşlar ben taş toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, taşları topladım. Şimdi gece oluyor. Yaratık falan gelecek maalesef ki. Şimdi ben evi buraya yapmayı düşünüyorum. Baltamı falan yaptım. Şimdi yapıp geliyorum arkadaşlar. Zaten akşam oldu. Evet arkadaşlar, topladım birkaç tane meşe odun tahtasından. Şimdi evi buraya yapmayı düşünüyorum. Biraz daha ilerisi burası daha güzel gibi göründü. Şimdi size suyu göstereceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz su, suyumuz çok güzel görünüyor. Shader sayesinde tabii ki de. İleri bölümlerde size göstereceğim arkadaşlar. Bu shader'ı nasıl yaptım. Ve yeni bir köpek evcilleştirdim bir de bak. Kurt yani. Atamıyoruz da. Yüzemiyoruz. Oyun çok fena kasıyor ya. Neyse arkadaşlar, evimizi yapmaya başlayalım isterseniz. Nasıl çıkacağım lan ben buraya? Ha. Öncelikle arkadaşlar böyle yapmaya başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi uğurludur. Şşt. Çekilin lan oradan. Gel gel. Ha. Ha. Gel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on. Çibuğen kırılmış. Kırık taş. yedi, sekiz, dokuz. Lan çekil. on. Lan çekil ya.
iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi bir, iki, tamam. Bu öbeği niye az ya? Evet. Ha, aferin oraya geldin yani. Şimdi ne kazandın? Rabbi ya. Arkadaşlar ben ev yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi evimizi yaptık. Şimdi ise camlarımızı yapacağız. Camları yapmak için önce kumlar toplamamız lazım. beş tane olmuş ya. beş tane daha yetmez ki bize. Dursana. Olacak. Suyun dışına çıksak böyle kırsak hızlı oluyor ya. Böyle daha hızlı oluyor. Şuraya girelim. Tamam arkadaşlar, bence on bir tane yeter bence. Bir bakalım önce, gidelim evimize. Bir çıkamadı ya. Ha. Evin yolunu hep yitiriyorum ya. Bir çıkamadım. <laughs> Acıkmışız ya bir de.
Evet, geldik evimize. Evin içine inek girmiş. He, hemen onu öldürelim. Hadi. Diğerleri nerede? Aha, içeri ışınlanmış. Öldürdünüz mü? Aferin size. Şimdi içeri girelim. Crafting table, yani çalışma masamızı alalım. Öncelikle bir fırın yapalım. Tam yetti ha. Fırınımızı alıp şuraya koyalım. Fırında şu üçünü burada pişsin. Sonra bunu burada pişe dursun. Ve bize burada kanalımızın sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Ve abim olan Oğuzhan Oyunda kanalı da sağ üst köşede çıktı. Onun kanalına da abone olabilirsiniz. Görüşürüz.